Değerli izleyicilerimiz, şu anda Muharrem ayındayız. Her sene bu ayda toplumda bazı kişiler tarafından sergilenen garip davranışlar dikkat çekmektedir. Bilindiği üzere insanların çoğu bu ayın ve Aşura gününün mahiyetinden habersizdir. Bu ay hakkında sahip oldukları bilgilerin çoğu hurafelere ve yanlış bilgilere dayanmaktadır. Sonuç olarak birçoğu bu ayı matem ayı olarak kabul etmiş, bu ayda yas tutmuş ve kendilerine helal olan birçok şeyi bu ayda haram saymışlardır. Gerçekten bu ay bir matem ayı mıdır? Hakikaten bugün matem günü müdür? Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu soruların cevabını öğreneceksiniz. Muharrem ayı ve Aşura günü hakkında doğru, kesin ve eksiksiz bilgi sahibi olacaksınız.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Gerçekten bu ay bir matem ayı mıdır? Hakikaten bugün matem günü müdür? Öncelikle şunu bilmek gerekir ki miladi takvimde olduğu gibi Hicri kameri takvimde de ayların sayısı 12'dir. Aslında bu Yüce Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı ilk günden beri böyledir. Nitekim bu konuda Yüce Allah şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah nezdinde ayların sayısı, gökleri ve yeri yarattığı günden beri Allah'ın kitabında 12'dir. Onlardan 4'ü haram aylardır. Ayetten de anlaşıldığı üzere bu aylardan 4'ü Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem haram aylardır. Burada haram ifadesiyle kastedilen bu aylarda savaşın yasaklanmış olmasıdır. Hatta İslam'dan önceki cahiliye dönemi Arapları bile bu aylara saygı gösterir ve bu aylarda savaş yapmazlardı. Yüce Allah bu aylar hakkında şöyle buyuruyor. O halde o aylarda nefislerinize zulmetmeyin. Şu an içinde bulunduğumuz Muharrem ayı haram aylardan biridir ve Hicri kameri yılın ilk ayı olarak kabul edilir. Aşura günü ise bu ayın 10. günüdür. Arapçada Aşura kelimesi 10 demektir, Aşura ise 10. gün anlamına gelir. Bu noktada şu soru akla geliyor. Aşura gününün yani Muharrem ayının 10. gününün herhangi bir özelliği veya farklılığı var mıdır? Cevap, evet. Peki bu özellik nedir? Bu hususiyet neyden ibarettir? Diye sorulacak olursa cevabımız şöyledir. Muharrem ayının 10. günü oruç tutulması tavsiye edilen faziletli günlerden biridir. Bizden önceki kavimler, hatta İslam'dan önceki cahiliye Arapları bile bu günü oruçla geçirir ve bugüne saygı gösterirlerdi. Hatta Ramazan orucu Müslümanlara farz kılınmadan önce Aşura günü orucu onlara farz, yani vacipti.
Bu konuda müminlerin annesi Hazreti Aişe, Allah ondan razı olsun, şöyle buyurmuştur. Aşura günü cahiliye döneminde Kureyş kabilesinin oruç tuttuğu bir gündü. Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye döneminde o gün oruç tutardı. Medine'ye geldiğinde de bugünü oruç tuttu ve başkalarına da oruç tutmalarını emretti. Fakat Ramazan orucu farz kılınınca kendisi Aşura gününde oruç tutmayı bıraktı. İsteyen o gün oruç tuttu, isteyen de terk etti. Şunu da belirtmek gerekir ki Aşura günü aynı zamanda Yahudilerin de saygı gösterdiği ve oruç tuttukları bir gündü. Çünkü Yüce Allah, Hazreti Musa'yı ve kavmini zalim Firavun ile ordusunun elinden tam olarak Muharrem ayının 10. günü kurtarmış, Firavun'u ve askerlerini ise o gün sulara gömerek helak etmiştir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde orada yaşayan Yahudilerin bugün de Allah'a şükür amacıyla oruç tuttuklarını gördü. Bunun üzerine ashabına da bu orucu tutmalarını emretti ve şöyle buyurdu. Şüphesiz biz Müslümanlar Musa'ya onlardan daha yakınız. Değerli izleyicilerimiz, tüm bunlardan anlaşılıyor ki aslında Muharrem ayının veya Aşura gününün matemle hiçbir ilgisi yoktur. Sadece Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin bin Ali'nin, Allah ondan ve babasından razı olsun, şehit edilmesi bugüne denk geldiği için bazı insanlar bugünü matem günü olarak kabul etmiş ve bugün de İslam'la alakası olmayan hurafeler ortaya çıkarmışlardır. Yüze vurmak, dizlere dövmek, zincirle kendini yaralamak, kılıçla vücudu kesmek.
Teşnə şahın əlləri üstə, susuz qurbana bax. Ləbbeyk Hüseyn, ləbbeyk.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Ləbbeyk.
Şehit olun, şehit olun, qərib ölən, qərib ölən, can ölən.
Hüseynsiz olanın heç həyatın dadı yoxdur. Ki can əzrəyi eşqin belə ustadı yoxdur. Hüseyni ata hər kəs onun heç zadı yoxdur. Demə sözləri yavər, Hüseyn ölməyib ölməz. Demə sözləri yavər, Hüseyn ölməyib.
İnni Əbəlfəz, inni Əbəlfəz. Gəzirəm meydandan, qanlı biyabandan, Hafez İslaməm, səngər Qur'andan. Gəzirəm meydandan.
اطراف حرم تا به سحر می‌گردم، صد بار اگر
Hüseyn.
O halde o aylarda, yani Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayında nefislerinize zulmetmeyin. Değerli izleyicilerimiz, şimdi sizlere Şia mezhebinin kendi hadis kaynaklarından konuyla ilgili birkaç hadisi hatırlatmak istiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Yanaklarına vuran, yakalarını yırtan kimse bizden değildir. İmam Cafer Es-Sadık şöyle demiştir: Musibet anında elini dizine vuran kişinin bütün salih amelleri boşa gider. Ölü için ağlayıp ağıt yakmak.
آند اولا قانلی پرچمه کربلا.
ضربه 12 ضربة، ثم أخذ يحز الرأس، قد حز رأس الحسين. حسين يا حسين وحسين.
يا الله، وضربه بالسيف 12.
Yatmış idi, yatmış idi əsgərimə lay bala.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ölü için ağıt yakmak cahiliye döneminin adetlerindendir. Yine buyurdu ki, Allah'ın gazap ettiği ve lanetlediği iki ses vardır. Biri musibet anında yükselen ağıt sesi, diğeri ise sevinç anındaki çalgı sesidir. İmam Cafer Es-Sadık da şöyle demiştir: Ölü için ağıt yakmak ve elbise yırtmak caiz değildir. Matem günlerinde özellikle siyah kıyafet giymek. Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, buyurmuştur: Siyah elbise giymeyin, çünkü siyah elbise Firavun'un elbisesidir.
Kadınlara hitap. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatıma'ya şu nasihatte bulunmuştur. Ben öldüğümde yüzünü tırmalama, ağıt yakma, bağırıp çağırma. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağıt yakan ve onu dinleyen kadınları lanetlemiştir. Hazreti Hüseyin İbni Ali, kız kardeşi Hazreti Zeynep'e şöyle demiştir. Ey kardeşim! Allah'tan kork ve bil ki göklerde ve yerde olan herkes ölümü tadacaktır. Allah'tan başka her şey yok olacaktır. Ey kardeşim! Allah aşkına yalvarıyorum sana. Eğer ben öldürülürsem benim için elbise yırtma, yüzünü tırmalama, ağıt yakma. Aşura orucu. Değerli izleyicilerimiz, son olarak sürekli Ehli Beyt, Ehli Beyt diyerek insanları Ehli Beyt adıyla kandırmaya çalışan ve hurafelere sürükleyen kimselere bizzat kendi dini kaynaklarında Ehli Beyt imamlarından naklettikleri birkaç hadisi hatırlatmak istiyoruz. Akıl ve basiret sahibi insanlar için bu sözlerin yeterli olacağını düşünüyoruz. Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, şöyle buyurmuştur. Muharrem ayının 9. ve 10. günlerini oruçlu geçirin. Çünkü bu bir yılın günahlarına kefarettir. İmam Muhammed el-Bakır demiştir. Aşura orucu bir yıllık günahları siler.